Türk Hava Yolları iki bin yirmi iki yılı zam oranları için Yetkili Çalışan Sendikası Hava İş'le anlaştı. yirmi yedinci dönem toplu iş sözleşmesine göre Türk Hava Yolları çalışanları iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayında yüzde altmış oranında maaş zammı alacak. yüzde altmış seviyesindeki maaş artışına iki bin yirmi bir yılının son altı aylık enflasyon oranı ilave edilecek. Çalışanlar iki bin yirmi iki yılının ikinci altı ayında ise enflasyona ek yüzde beş oranında zam alacak. Ayrıca çalışanlara salgında gösterdikleri fedakarlığın bir karşılığı olarak toplu iş sözleşmesinin imza tarihinde ikramiyeye esas ücret üzerinden bir brüt maaş tutarında imza parası ve sekiz Ocak iki bin yirmi ikide alınacak maaşlara ek olarak ikramiyeye esas ücret üzerinden bir brüt maaş tutarında prim verilecek. Türkiye ile Ermenistan arasındaki diyaloğun yeniden başlaması sonrasında uçak seferleri için harekete geçildi. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne başvuran Pegasus Hava Yolları, Erivan kentine haftada üç sefer gerçekleştirmek için izin aldı. Uçuşlar İstanbul Sabiha Gökçen ile Erivan arasında karşılıklı yapılacak. İrkut M C yirmi bir üç yüz, Rusya'da üretilen yerli kompozit kanatlarıyla ilk deneme uçuşunu yaptı. Rus yolcu uçağı test uçuşunu üretici firmanın Irkutsk'taki tesislerinde gerçekleştirdi. Test pilotları Roman Taskaev ve Oleg Kononenko tarafından uçurulan M C yirmi birin kanatları Moskova Devlet Üniversitesi ile Rosatom işbirliğinde geliştirildi. Kanatların yanı sıra M C yirmi bir için yerli üretim motor üzerindeki çalışmalar da devam ediyor. Öte yandan M C yirmi birin uçuş sertifika programını tamamladığı ve tip sertifikasını yakında alacağı belirtildi.